Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Brawl Stars'ta kana e, neçə rütbə olduğumu, neçə kupa olduğumu, bəli arkadaşlar. Bir de kodumu tanıtacağım ki, benim adımı yazasız gələr. Dostluq maçı və yaxud kupa yolunda maç edərik arkadaşlar. Şimdi Brawl'a e, geçit yapalım. Yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi burada kanalımı tanıtacağım arkadaşlar. Göstereyim hamısını sizden şimdi. Oyuna girsin.
Don't mess with the bull.
Arkadaşlar girdi. Ee, şimdi arkadaşlar bin yüz otuz beş kupayı yetmiş dört üç sefer almışıq. Tək səfər on yedi, çift səfər on yedi. Kodum R O G sekiz C R R C. Arkadaşlar bu kodu yazıp benim saçlarımı göstereyim. Hələlik e, var, Colt'um var, El Primo'm var, Bull'um var, Nita var, Jesse var, Brock var, Rosa var. Arkadaşlar da yorumlara yazsınız. Niye Nita, Jesse, e, Rosa, Brock sıfır kupadır. Arkadaşlar ben sıranın gedirəm. on beş rütbə, on beş rütbə edə edə çoxaldıram. Şimdi buldayım, sonra Nita falan çoxaldacağım arkadaşlar. Sonra e, arkadaşlar size ne göstereyim? Kulübümü göstereyim. Kulüpte arkadaşlar bu mahalledeki uşaqlarımızdır. Bunlarla oynuyorum. E, Həs, e, sinif e, Məhəmməd, İbrahim, şey, bu da Ra Ramin arkadaşlar. Sonra başka ne göstereyim size arkadaşlar? Heç ne. Ee, arkadaşlar kim benimle oynamak istese yani mənə istək atar, oyunda oynayarıq. Dostluq maçı bir de kupa, e, kupalı maç edərik arkadaşlar. Yolları göstərim, elmas kapmaca. Büyük oyun on iki saata gəlir, yəni sabaha. Hesablaşma təklif də olur. Savaş topu ödül avı da təzə gəldi. Arkadaşlar bu modu soruşan olar, bilməmək üçün deyim. Arkadaşlar bu karakterlerden yirmi rütbə etsək, məsələn Shelly'ni e, ben videoda e, sizinle oyun atacağım hesablaşmada. Geçen sefer e, bütün yollarımı açmamıştım arkadaşlar. Arkadaşlar sona kadar kendinize iyi bakın. E, gelen videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağ olun, salamat kalın arkadaşlarım.